Biz bu bina on birinci katta oturan Özcan İnce'yim. Bu R F K'dan biz şikayetçiyiz. Her zaman rahatsızlık veriyor. Ölümle tehdit ediyor. Gelinim oturuyor. Gelinimi işte bu çocuğu doğurtturmayacağını, bilmem kapıdan çıkarmayacağını her türlü tehdit ediyor. Bugün saat on iki buçukta ben çarşıdan geliyordum. Beni aradılar ki böyle böyle kapıya dayandı. Ben de eve geldim. Eve geldiğim anda e, kapıda gördüm. Bana dedi ki bu evin e, işte hasarı ne olacak? Senin evine ben hasar vermedim. Evi kendi kırdığı için bana işte suçlamada bulunuyor. Ondan sonra bana bıçak çekti. Ben tabii karşılık vermedim bayan olduğu için. E, kendimi şey yapmadım, e, bırakmadım öyle söyleyeyim. Resmi yere ben karakola gittiğim an karakol bana e, böyle ne bileyim ters bir cevap verdi. İşte geleceğiniz yer burada değil. Buraya koşup koşup geliyorsunuz. Burayı bilmem bir şey zannediyorsunuz. Kardeşim sen nasıl konuşuyorsun diyorum. Burada karakol niye var? Karakol niye var? Bana söyle, ben de cevabını vereyim. Biz nereye gideceğiz yani? Ondan sonra bana gülümseyerek işte bilmem bir şeyler cevap verdi. Biz gerekli savcıya da gittik, kaymakama da gittik, valiye de gittik ama biz hiçbir cevap alamadık. Biz gereken her yerlere müracaatta bulunduk. Vali yardımcısına da gittik. Ben CİMER'e de yazdım. Bizim can güvenliğimiz yok, bizi böyle böyle tehdit ediyor. Yoksa bu kanun yok. Biz kanun göremiyoruz yani. Gelini tehdit ediyor. Gelinim hamile. Seni doğurtturmayacağını söylüyor, seni keseceğim söylüyor, her şeyi söylüyor bize.
Bakın bakın gel, gel, gelin hanım burada bakın.
Ama o halde biz, biz o halde işte kanun aradığımız halde kanunu bulamadık.
Gelin hanım burada.
Bunun kanununu biz mi verelim? Yani bir vatandaş olarak ne yapmamız gerekiyor biz bilemiyoruz. Biz gerekli yerlere müracaatta bulunduğumuz halde hiçbir cevap alamadık. Savcıya da gittim, kaymakama da gittim, İl Sağlık Müdürlüğü'ne de gittik. Hepsine gittim ben. Yakacağım diyor, tehdit ediyor. Her türlü tehditte bulundu. Bugün bana bıçak çekti. Ben gene e, bir vatandaş olarak işte bayandır diyerek kanun aradığım için karakola gittim. Şikayet için başka gideceğim yer olmadığı için karakola gittim. Karakol bana böyle bir ifadede bulunduğu için ben yıkıldım orada yani. Savcı yok, hakim yok. Ben hepsine gereken CİMER'e yazdığımız halde savcı o halde ilgilenmedi yani. Adalet istiyoruz yani. Adalet yok. Ekmeğinde, aşında olan insana adalet yok. Ben bunu bildim. Bunu öğrendim. Yani. Kesersen, açarsan beni, ben şikayetçi oluyorum, gelip götürmüyor. Beni götürüyor yani. Bugün ben şikayetçiyim diyor. Karşı çıkıyorum, beni götürmeye çalışıyor. Ben şikayetçiyim kardeşim. Karşı tarafta alsana. Niye almıyorsun? Ben CİMER'e de yazdığım halde bak böyle böyle savcı göz yumuyor, hakim göz yumuyor, karakol göz yumuyor, komiser göz yumuyor. Komisere varıyoruz diyor ki işte yaralama yoksa benim hanımımı yaraladı. Bardak attı. Elini yaraladı. O halde götürmediler. Ne yapmamız lazım? Biz onu istiyoruz.
Adalet bunun neresinde ben çok merak ediyorum.
Geçenlerde de gene aynı oldu. Geldi. Polisi geldi, savcısı geldi. Bunu aldılar, hastaneye götürdüler. Tamam bu kurtuldu der. Hastane bunu nasıl bırakıyor ben aklım ermiyor. Şehir hastanesi Erkilet'e gönderiyor. Erkilet'te diyor ki sende bir şey yok. Bırak git diyor. Ve de hastaneden çıktıktan sonra bütün komşuları çoğunu rahatsız ediyor. Yani yani karşısındaki komşu bayan hamile, ona tepki yapıyor. Ve de ben bu binayı yakacağım diyor. Bizim en büyük korktuğumuz bu binayı yakacağım. Şuradan çıksa bir bina yaksa kim bunun suçlusu? Ahmet mi Mehmet mi? Ben bunu istiyorum. Bizim hayatı tehlikemiz var. Bu bayan burada olduğu müddetçe biz evlere girmiyoruz. Yani burada bu binayı yakacağım gideceğim diyor. Öyle tehdit var. Arabası kaza yapıyor. Kaza yapan araba otoparka gider. Emniyet getiriyor, binanın önüne koyuyor. Bunu hiç bir tane, ya bir tane tamam herkes kaza yapmış, kaçmış, gitmiş. Kaza yapan araba evinin önüne mi gelir, otoparka mı gider? Buna bir sahip çıkan var. Ben burada Sayın Emniyet Müdürüme, Sayın Valime, Sayın Milletvekillerime sesleniyorum. yetmiş sekiz daire can güvenliği yok. Ama her gün bebeler şu an okula tatile gitti. Sabah bebeler korkuyla gidiyor. Anneyle gidiyor, babayla gidiyor. Sizden ricamız o.
Yani buna bir çözüm bulunsun. Bir tane burada çocuk ölse hepimizin çocuğu. Üçüncü kattaki binanın komşumuzun çocuğun üstüne araba sürdü. Hani o çocuk ölseydi millet ayaklanırdı. Şimdi yani bir can mı gitsin bu binada? Biz devletimize güveniyoruz. Buna bir çare bulsun. Adana diyorsa Adana'ya götürsünler. Hani bizim binada bir an önce bunu götürmeleri. Başka bir şey istemiyoruz yani devlette, millette. Hani tüm bina sakinleri buradadır. Bina korkuyorlar gelip gidiyor, işe gidemiyorlar. Onun için ne gerekiyorsa bu Adana'ya mı gidecek, bu tedavi edilsin. Biz bunu istiyoruz.